Yine Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da reklam ve tanıtım adı altında düzenlenen gayri ahlaki organizasyonlara tepkiler sürüyor. Söz konusu ahlaksızlığa siyasilerden de tepkiler geldi. HÜDA PAR ve Yeniden Refah Partisi il başkanları şehirde ahlaksızlığı normalleştiren organizasyonlara tepki gösterdi.
Peygamberler ve sahabeler şehri Diyarbakır'da reklam adı altında çıplaklığı teşhir ettiler. Söz konusu ahlak dışı organizasyon bir gelinlik defilesiyle kuyumculuk fuarında gerçekleşti. Ahlak sınırlarını aşan giyim tarzlarıyla ürünlerin pazarlanması siyasi partilerin tepkisini çekti. Yapılan organizasyonlara HÜDA PAR ve Yeniden Refah Partisi Diyarbakır İl Başkanları tepki gösterdi. HÜDA PAR Diyarbakır İl Başkanı Faruk Dinç, Diyarbakır'ın manevi değerlerle dopdolu, peygamberleri ve sahabeleri barındıran mübarek bir şehir olduğunu hatırlattı.
Diyarbakır'ımız peygamberler ve sahabeler.
Dinç, kadınlar üzerinden toplumu ifsat etmeye hiç kimsenin hakkı olmadığını söyledi.
Bundan birkaç gün önce güya Dünya Otomobilsiz Kent ismi altında Süslü Kadınlar Bisiklet Turu ismiyle Diyarbakır'ımızda kadınlar bisiklet üzerinde tur attılar. Bugünlerde işte Altın Fuarı ismi altında yabancı uyruklu kadınların işte altınlarla süsleyerek, güya püsleyerek bu halkın değerleriyle bu peygamber şehri, bu sahabeler şehrinin maneviyatına aykırı hareketler yapılmaktadır. Aynı şekilde bir gelinlikçi dükkanının önünde bir kadının gelinlik giyerek dükkanın önünde yürüyüş yaptırmaları ve bu gelinlik giyen kadının bedeni üzerinden onu bir meta gibi görüp ticari çıkarları için yaptığı eylem asla kabul edilir değildir. Kadınların üzerinden toplumu ifsat etme hiçbirinin, hiç kimsenin böyle bir hakkı yoktur. Diyarbakır halkı da bu tür şeylere müsaade etmeyecektir biiznillah.
Söz konusu ahlaksız organizasyona bir tepki de Yeniden Refah Partisi Diyarbakır İl Başkanı Yaşar Aslan'dan geldi.
Önemlidir. Kadın bir eşya değildir. Hele cinsel bir obje asla değildir. Bir obje olarak gören zihniyet kapitalist, materyalist anlayıştır. Bu anlayışa göre kazanç elde etmek için her yol yöntem mübahtır. Bu nedenle bu fuarda kadınların bu anlayışla sergilenmesi, ticari meta olarak sergilenmesi, bir eşyanın bir parçası olarak sergilenmesi asla kabul göremez. Bunu şiddetle reddediyor ve kınıyoruz.